Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, resmi ziyaretleri kapsamında Suudi Arabistan'dan sonra Türkiye'ye geldi. Önce Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ardından da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşen Çinli Bakan'ın ziyaretini Sputnik'e değerlendiren Doktor Barış Adıbelli, Çin ve Rusya, Türkiye'yi yeni dünyanın inşasında ortak olarak görüyor dedi. Avrupa Birliği liderlerinin Türkiye'yi görüştüğü sırada Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi'nin Türkiye'yi ziyaret etmesinin anlamlı olduğuna dikkat çeken Dumlupınar Üniversitesi'nden Doktor Barış Adıbelli şunları söyledi: Bu ziyaret önceki ziyaretlerin aksine ilk defa Çin'in geleneksel rutin konularının ötesinde farklı alanlarda yeni açılımlar sundu. Daha önceki ziyaretlerde genelde ticaret hacmi, kültürel işbirliği gibi rutin konular konuşulurken ilk defa Çin, Türkiye ile uluslararası sistemin, küresel düzenin ve Birleşmiş Milletler sisteminin yapılarının yeniden kurgulanması üzerine işbirliği yapmak istediğini açıkça belirtti. Türkiye ile politik alanda da birlikte olmak istediklerinin mesajını verdi. Bunun yanında Orta Doğu'ya barış ve istikrarın getirilmesi konusunda Çin, Türkiye ile birlikte çalışmak istediğini de gündeme getirdi. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu da Türkiye'nin sahip olduğu bilgi ve tecrübelerle Çin'e bu süreçte katkıda bulunacağını söyledi. Adıbelli ayrıca, Wang Yi'nin en önemli mesajı, Türkiye'nin kendi ulusal koşullarına uygun sosyal sistemi, ekonomik kalkınma modelini ve kalkınma yolunu seçme hakkına sahip olduğunu belirtmesiydi. Bu bağlamda, Çin'in Türkiye'nin bağımsızlığını ve egemenliğini desteklendiğini karşılığında ise Çin'in önemli çıkarları ve endişeleri konusunda da Türkiye'den destek beklediklerini vurguladığı ifadelerini kullandı. Rus Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un yakın zamanda Çin'e yaptığı ziyareti de hatırlatan Adıbelli, iki bakan Çin'de bir araya geldiğinde A B D'nin küresel baskısına karşı Rusya ile yeni bir stratejik işbirliğinin de yol haritasını açıklamıştı. Bu yeni stratejik işbirliği açıkça Amerika Birleşik Devletleri ve mevcut küresel düzene karşı bir meydan okumaydı. Çin ve Rusya yeni bir küresel düzenin kurulması için kolları sıvamış görünüyor. Bu bağlamda, Türkiye ziyareti de gösteriyor ki Çin ve Rusya Türkiye'yi de bu yeni dünyanın inşasında ortak olarak görüyor dedi. Doktor Adıbelli, Türkiye'nin jeopolitik konumu Türkiye'yi Çin için vazgeçilmez hale getiriyor diyerek şunları ekledi: Çin'in kuşak ve yol girişiminin Avrupa'ya açılan iki önemli kapısından birisini Türkiye oluşturuyor. Avrupa Birliği içinde Türkiye, Asya'ya ve Çin'e açılan yegane kapı. Dolayısıyla Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye karşı yumuşama sinyali vermesi, Çin'in Türkiye'ye büyük bir önem atfetmesi, bölgede yeni bir jeopolitik dengenin doğuşunu bize müjdeliyor, dedi. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.